Evet arkadaşlar, bugün agamla V S atacağım. Yani bugün değil de daha az önce attım. Bundan sonra tekrar bir şey yapabilirim. Agamla iki ve doksan dokuz atabilirim ve Erangel gireriz belki. Ondan sonra yarın atarım. Karneden sonra. Sonraki günde zaten köye gittiğim için köyden atarım bir de. Yani on beş gün köyden atarım ben bir sürü. Dışarı çıkınca belki dışarıdan da video atarım. Futbol sahasına girince falan. Neyse arkadaşlar, oyunumuza girsin, ben o zaman görüntüyü tekrar açacağım. Bekleyin siz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi bir dokuz saniye sonra falan. Karşımdaki de çok iyi oynuyor yani. Biz ikimiz çok iyiyiz. Bu adam beni iki kere yendi. Ben onu bir kere yendim. Yani çok iyi oynuyor, ne diyeyim. Başka bir şey diyemem. Elim ısınmadı ki daha bir el attım ama.
I need a weapon.
Dur bekle, onun kombinini göstereyim diyeceğim ya. Nerede? Ya bu ayarlar niye böyle benim?
Let's go.
Neyse sonra hallederim ben. Ana ana
Cover me! Reloading! Blue team has scored for the first time!
Ay.
Cover me!
Buradan gelecek kesin. Yok. Aa, canı yok. Canı yok, canı yok. Dalacağım. Kaçma buraya. Kaçma, gel buraya. Ya kaçtı ya.
Reloading! Clear!
Ay. Al al al, kaç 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 kaç.
Cover me!
Yine buradan geliyor.
Reloading!
Aa, ben solum anam. Solum pek kullanamıyorum ya. Bakayım.
Cover me!
Yat yat yat.
Reloading!
Hayır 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 hayır. No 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 no.
Elim çok yukarı geçti ya. Gel buraya. Oradan doğma. Hayır ya. Nerede? Nerede nerede? Aha orada.
Cover me!
Lan öl öl canım yok. Ha. Sonunda. Aa. Geçtim ben yanıma. Nerede? Aha. Ay. Kardeşim. Dur bekle, bir tane böyle. Lan tekliği almışım ya. Hayır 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 hayır. Şerefsizlik yapma. Şerefsizlik yapma. Hayır ya. Aha bak geliyor geliyor geliyor. Neyse. Ya çevirdi onu. Kardeşim ölmeyi düşünüyor musun? Ölümsüzlük bug'ını buldu adam.
Clear! Reloading!
Alayım ben şunları.
Cover me!
Nereden çıkacağı da belli değil ki. Ay!
Reloading!
Neler yapıyorum?
Cover me!
Oy oha. Ne? Abi ben neyim böyle ya? No. yedi dört.
Reloading!
sekiz dört hadi. Düz olsun. Gelme. Korkuyorum şu anda. Aa!
Cover me!
Kayıta çıktı mı? Bakayım. Tamamen çıkmış. beş dakika kırk saniye olmuş.
Killing spree!
Aa! Çok iyi mi? Koş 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 koş.
Reloading!
Ulan yine geldi bu da ya. Buradan gelecek. Buradan gelecek, buradan gelecek. Kesin arkadan, önden bir yerden. Kesin arkadan arkalayacak bak.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Neredesin? Neredesin? Çocuk adam. Neredesin? Oğlum nerede bu ya? Saklanıyor. Pezevenk. Ay ne oldu? Lan bak çakal ya. Yine aynısını yaşadım ya. Öldürmedim. Bakıyorum neredesin? Şunun arkasına kesin. Burada lan kör oldu.
Cover me!
Kör oldu. H S yedi. H S yedi. Eee yeme o. Oha, P U B G hile var kardeş.
Cover me!
No. Tamam kardeşim, sakin ol ya. Ha, vurdum biraz.
Reloading!
Lan vuramıyorum.
Cover me!
Heh.
Reloading!
Oh. Yat aşağı.
Cover me!
Pardon, yat aşağı dedim de ayıp oldu şimdi ya. Özür dilerim.
Reloading!
Ya buradan ya buradan. Bak bak. No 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 no. Hayır. Neler yapıyorum? Çok iyiyim lan. Kaç dakika oldu? sekiz dakika kırk üç saniye. Hayır ya, ayrıldı. Neyse, ellerine sağlık kardeşim. Evet arkadaşlar, bu video da burada bitti. Sağ ne diyecektim lan? Aman boş ver ya. Abone olun olmayın size kalmış. Hadi görüşürüz.